Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz Zooba'ya başlıyoruz. Ve arkadaşlar Zooba benim çok sevdiğim bir oyun. Bazıları Brawl Stars çakması diyebilir ama biraz PUBG ile Brawl Stars karışım bir oyun. Ben çok seviyorum doğrusu. Valla arkadaşlar çok Brawl Stars'ta da şanslı olduğum gibi burada da biraz şanslıyım tabii ki de. Çıkar mısın? Dur. Arkadaşlar örneğin 7. lige gelen herkese Donna veya ne hemen şu göstereyim. Donna veya Finn çıkıyordu. Bana ikisi de çıkmadı. Milo çıktı örneğin. Böyle bir örnek verebiliriz ama şu an videoyu durdurmam gerek. Aynı zamanda arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Lütfen Zooba Brawl Stars'ın çakması mı yoksa değil mi aşağıya yorumlara yazmayı ve oynuyorsanız da oynuyorum yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. <laughs> Çok garip oldu. Ama arkadaşlar videolarımı izleyip beğeniyorsanız lütfen alttaki abone ol tuşuna basıp oradaki zil işaretine basarsanız videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Ben toplu ödül aldım mı? Altın kasa. Ulan lütfen karakter. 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 Gülümse, bunu hak ettin. Hayır, hak etmedim. Çünkü alamayacağım. Bay bay. Arkadaşlar hemen şuradan bir tekliğe girelim. Çok uzatmadan. Aynı zamanda arkadaşlar tahminim video atmam biraz uzun sürüyor. Video atacak zamanım olmuyor. Aynı zamanda başka bir şey daha var. Telefonun yeri. Evet, biraz yer kaplıyor videolar. İşte arkadaşlar atma düzenim şöyle olacak. Pokemon Unite diye bir tane Pokemon oyunu çıkıyor. Biraz LoL'le video çekiyorum. Arkadaşlar biraz LoL'le Pokemon karışımı bir oyun. Ben çok sevdim. Efsane silah al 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 al. Aldım aldım aldım. Hop. Şunu alıp kaçacağım. Şuraya doğru. Can bas. Aa. Zooba ve Pokemon Unite atacağım bu ikisini. Pokemon Unite atacağım. Ara sıra da başka, tabii ara sıra Roblox atacağım. Roblox kesin atacağım zaten ama biraz farklı olacak. Yani Roblox üzerine. Yani her zaman Roblox atmayı düşünmüyorum örneğin. Yani Böyle bir yıl boyunca Pokemon Unite gelebilir yani. Bir yıl boyunca bu düzende gideceğim. Düzende gitmeye çalışacağım. Arası örneğin baharat olarak üstüne Roblox <laughs> servis istireceğim. Güzel olacak yani bu düzen. Seveceğinizi umuyorum. Sen şöyle bir gel. Hayır. Öl. Hayır hayır hayır, ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Çok iyiyim. Nasıl öldürürsün ya? Benim. Kasma gerçekten şu an mı gelirsin? Patenci Milo. Ben de Milo var ama Milo almayı bu kostümü çok sevmedim ya. Zaten alırsam da uykucu Milo'yu alırım. O ancak o böyle doğru düzgün bir kostüm bence. Bu arada arkadaşlar Donna'nın bu kostümünü ben çok sevdim. Yani desenleri çok güzel. Bir tane de arkadaşlar büyük takımlı girelim. Bunda kazanacağımı umuyorum. Nix'de iyi oynarım biraz. Güzel olur. <clears throat> Ve aynı zamanda arkadaşlar efsaneyim. Küçük kanalların efsanesi olan ben geri döndüm. Küçük az aboneliyim ama ben yine de kendim için bir efsaneyim. Siz de benim inşallah efsane olduğumu düşünüyorsunuz. Yani güzel video çektiğimi. Ay! <laughs> 100 abone olmak istiyorum artık. Uzun zamandır da video atmıyorum. Büyük ihtimalle video bu yüzden. Milo seçelim bu arada arkadaşlar şu anda burada. Büyük ihtimalle yakıp yıkardım. Kaç kaç. Malım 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 malım. Mal değilim ben. Mal değilim ben. 3 2 1 dalış. Aa! Biraz kötü oynuyorum ya sanki. Neyse takımıma gideyim. Bir dakika dur, ben onları orada alırım. Bomba ata ata. O dike de almayacağım. O 8 level, ben 5-7 levelim.
Betis amacın ne? Okey diyorum abi. Geliyorum. Senin. Hop. İçinden iyice. Ah ah ah, can dolduruyor. Evet. Çok çok seviyorum bu özelliğini bu karakterin. Bu karakterin bu özelliğini çok seviyorum. Altın bomba. Alırım. Şunu bas. Evet. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Şöyle. Hayır, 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 hayır. Beni de al oraya. Beni de al. Ciddi misin? Ciddi misin ya? Çok ballıyım. Aa. Satma time. Işık hızında satış. Ah, ah, ah. Onlar da beni sattı. Bu arada arkadaşlar ben istesem Nix 1000 kupa yapabilirim. 1000 kupa Nix. <laughs> Leri uzun zamandır oynamıyorum abi. Biraz önce mi seviye yükselteceğim. Leon arkadaşlar sevdiğim yan Leon gibi olması.
Benim neden etrafımdasın? Neden? Aa, takım ikili girmiştim. Dur abi şöyle gideceğim. Görünmezim ama. Ya abi bu ne ya? Silahım yok. Ah! Kaç. Abi nasıl ya? Görünmez. Ya abi. Bu ne ya? Bu ne ya? Lan silahım yok, bir şeyim yok. Şanssızlığım böyle sokarlar bakın. Tüm adamlar da silah doğuyor. Yanımda efsane koruma doğuyor. Şanslı olduğumu düşünüyorum ama yanımda silah olmuyor yani. Bu nasıl bir şans ya? Bu nasıl bir şans ya? Bu nasıl bir şans ya? Adamlara Minecraft'ta %1 bile olmayan şansta yanlarına şey düşer. Yanlarına iki tane doğdukları yere köy düşer. Üstelik köylerde iki tanedir yani. İnternet kas. Git. Tamam abi. Gel. Evet. Tarar arkadaşlar bu karakter. Bu karakter tarar. Hop. Leon gibi arkadaşlar dedim ya. Brrrr. Geliyor musun? Geliyor musun? Tamam bak bu sefer şanslı. <gasps> Altın ok. Benim için çok önemli arkadaşlar bu. Bu çünkü bu karakterin en iyi silahı ok. Çünkü neden tarıyor? Değil mi? Hop. Neredesin?
Ben birileriyim. Bu arada arkadaşlar çok komik gitmiyor. Onun ikisinin pompası varsa büyük ihtimalle beni öldürür. Canım çok az ama. Yani bu karakterin canı az bir karakter arkadaşlar. Ama çok cesurum. İşte geliyor. Hadi. Kaç kaç kaç. Hayır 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 hayır. Bruce. Geldim sana şöyle bir vuracağım. Görünmez ol. Geliyorum. Geliyorum Bruce'cuğum. Tamam, çok gaza geldim galiba, öleceğim. Hadi. Çok iyi oynuyorum şu an abi. Hop. Hadi. Ölüm beklemez. MVP tabii ki de MVP. Evet arkadaşlar, takımımızın ismi Bali Bali Go. 42 kupada geldi. Hemen menüye gidelim ve bu maçı da bugün bu maçı da ama bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.